Oh, dünya varmış. İyi ki kalktık da buralara geldik.
Gelmedik güzelim, kaçtık.
Başka çaremiz mi vardı? Gözden uzak olan, gönülden de uzak olurmuş derler. Deli Dilaver beni unutur artık. Ümidini keser, ben de rahat ederim. Oh!
Ne olduğumuzu anlayamadık abi. Gözümüzü bir açtık, hastanedeyiz vallahi.
O bir bela abi. Siyah kuşağı var abi.
Onun siyah kuşağı varsa benim de on dörtlüm var. Beceriksiz herifler! Başak'ı kimseye yar etmem!
Hayırlı uğurlu olsun aslanım. Sultanımız yarın gece sahneye çıkar mı?
Çıkar ama bütün dediklerim olacak. Yoksa çıkartmam.
Sen emredersin de olmaz mı? Ee, yalnız bir şey soracağım.
Evet.
Nasıl oldu?
Ne nasıl oldu?
Başak yani. E, büyü filan mı yani? Hı?
Hoş. Cinci hoca mıyım ben? Erkeğim erkek. Ben kadını bir gözümle bakarsam aşık, iki gözümle bakarsam köle ederim.
Ee, Allah vergisi tabii.
Kardeşim, Başak Billur Ses'in bir kasetini versene.
Bir saniye müsaade et ya. Allah aşkına. Çalışıyoruz burada. Al.
Amma da elini ara. İşimiz acele bizim.
Tamam tamam. Al işte. K D V'si içinde bin beş yüz lira. Sağ ol. Sağ ol. Hay Allah. Herif iki ayağımı bir pabuca soktu. Yanlış kaset verdik. Billur ses yerine tatlı ses. Vah vah vah.
Şuraya basarsın, teyp çalışır. Şarkıları aynen ezberle, tamam mı?
Tamam.
Daha bitmedi. Çamaşırlarımı yıka, pantolonumun ütüsünü beğenmedim, yeniden ütüle.
Peki canım.
Şu evi de topla. Ha, gene kuru fasulye yap. Ama bu sefer bol acılı olsun, tamam mı?
Peki canım. Başka bir emriniz var mı?
Yok. Ya sıkıyorsun ama. Ne desem peki diyorsun. Hiç kavgasız ev hayatı olur mu? <laughs> Ben de şımardım ha. Mısırı bulduk, püskülünü arıyoruz. <laughs> Neyse ben gazinoyu teftişe gidiyorum. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
<laughs>
Abi, abi! Gazeteye ilan vermişler. Yengemiz gazinoya başlıyormuş. Kapatalım mı?